Adım Damla Aktaş, sekizinci sınıfa gidiyorum. Bu sene TEOG'a girdim. İlkinde yüz on dokuz, ikincisinde yüz on sekiz yaptım. Ee, aslında her şey bence verimli çalışmakta bitiyor. Sonuç itibariyle çünkü çok çalışıp da böyle iyi bir yerlere gidemeyen kimseler de var. Demek ki çalıştıklarından verim alamıyorlar. Yani böyle günde ben beş yüz soru falan çözmüyordum. Hatta bir günde bile beş yüz soru çözdüğümü falan hatırlamıyorum. Ama konuyu çok iyi anlayıp onunla alakalı soru çözdüğümü hatırlıyorum. Hatta onlarla alakalı şey yapıyordum. Böyle bir defter falan tutuyordum. Defterin içine işte bilmediğim veya yanlış boş bıraktığım soruları koyup onun çözümlerini yazıyordum. Daha sonra tekrar o deftere bakıyordum. Yani hala o defteri iyi böyle şey yapabiliyorsa, aklından geçirebiliyorsan falan güzel bir şekilde hala teyit ettiğimde kendimi iyi yapabiliyorsam demek ki ben artık verimli çalışmışım ve çözmüşüm. Bunun yanında birçok deneme çözüyordum. Bunun bazı denemeler yani çok fazla yarar var. Çünkü oradaki yanlışların dikkatsizlik hatası olsun, başka tür hatalar olsun. Yani tamamıyla TEOG'da yapacağın şeyleri görüyoruz. Yani bu şekilde TEOG çok kolay, bence kafalarına takmasınlar, dikkatsizlik hatası da yapmasınlar ki benim ikinci TEOG'um da hep dikkatsizlikten gitti. Bu kendilerine ve iyi bakarak sosyal aktivitelerini de unutmadan dikkatsizlik yapmadan çalışmaya çalışsın.
Ablalar siz de katılın, biraz yanaşalım. Yakın olalım.
Şey merhaba, benim adım Duygu, soyadım Olcum. Ee, ilk TEOG'da yüz on yaptım. İlk TEOG zaten biraz ikincisine göre zordu. Ee, ama yani yüz on yaptım. Ee, ikincisinde de yüz on dört yaptım. Ee, ben de arkadaşımın dediği gibi her şeyin verimli çalışmaya bağlı olduğunu düşünüyorum. Mesela bizim okulda bir kız vardı, günde altı yüz yedi yüz soru çözüyordu ama ben günde altı yüz yedi yüz soru hayatta çözemem. Bir kere kafam almaz. Ee, yani işte arkadaşım çözüyordu ama ondan daha yüksek yaptım. Çünkü ben verimli çalıştığımı düşünüyorum. Ya bir de konu tekrar falan da yapma. Çünkü özellikle mesela İngilizce'de kelime falan unutabiliyoruz. O yüzden mesela ben İngilizce'de tekrar yapmayı çok fazla tavsiye ediyorum. Ve denemeleri özellikle çok fazla öneriyorum. Çünkü deneme yani sonuçta TEOG da bir deneme. Ben yani kesinlikle deneme öneriyorum.
Merhaba, adım Yakup, soyadım Erboğa. Baloğlu Ortaokulu'ndan mezun oldum bu sene. TEOG sınavına girdim. İlk, birinci TEOG'da bir başarısızlık oldu, bir şanssızlık diyelim. Bazı sıkıntılarımız vardı. Tam anlamıyla beceremedik. İkinci TEOG'da bunu bırakmadım. Ve ikinci TEOG'a çok çalıştım. Başarılı bir şekilde öğretmenlerimin de yardımıyla hazırlandım ve ikinci TEOG'da başarılı, başarılı geçtim. yüz on altı netle ikinci TEOG'u geçirdim. Hedefim Diyarbakır Anadolu Lisesi. İnşallah olur. Ben bekliyorum. Yani başarının sırrı asla bence pes etmemek, vazgeçmemektir. Çünkü başarmak çok çalışmak ve planlı çalışmaktan gelir. Başarmanın tek sırrı kesinlikle vazgeçmemektir.
Geçen yıl iki bin on beş iki bin on altı eğitim öğretim yılında sene sonunda baktık, istatistiklere baktığımız zaman yüz on ve üzeri yapan öğrenci sayımız on altı idi. Bu sene Türkiye genelinde bir başarı grafiği arttı. Bizim ilçemizde de yine başarı grafiği arttı ama bizimki biraz daha üstte. Bizim e, şu an itibariyle yüz on ve üzeri yapan öğrenci sayımız elli dörttür. elli dört tane öğrencimiz yüz on ve üzeri yapmıştır. Bu da ilçemiz için büyük bir başarıdır. Niye büyük bir başarıdır? Çünkü bizim ilçemiz çok dağlık bir alandadır. bin sekiz yüz elli kilometre karelik bir alana sahiptir ve okullarımızın yüzde doksanı taşımalı eğitim kapsamındadır. Dolayısıyla eğitim öğretim e, ilçemizde zor şartlar altında yürütülmektedir. Ama bu anlamda öğrencilerimizi ben tebrik ediyorum. Onlar bütün zorlukların üzerinden gelerek e, belli bir başarı çıtası yakalamışlardır. Tabii ki bu daha bir başlangıçtır. Önlerinde orta öğretim gibi çok zorlu bir e, maraton vardır. Bu maratonda da başarılı olacaklarına, olacaklarına inanıyorum. Onlara tavsiyem hiçbir zaman az başarıyla yetinmesinler. Ellerinden geldiğince daha fazla, daha ileriye gitmek için çaba sarf etsinler. Bol bol kitap okusunlar bu yazın, iyice dinlensinler. E, artık Allah'ın izniyle e, orta öğretim tercihlerini yapacaklar. Kimisi Fen Lisesi'ne, kimisi Anadolu Lisesi'ne yerleşecek. Ondan sonra da ülkemize, vatanımıza, milletimize hayırlı birer e, vatandaş olacaklardır. Buna inanıyorum. Teşekkür ediyorum.
Merhaba, benim adım Oktay Olcum. Barış Ortaokulu'nda okuyorum. İlk dönem ilk dönem yirmi yedi yanlış yapmıştım. Birkaç gün şeyinde etkisinde de kaldım. Hani yirmi yedi yanlış benim için pek fazlaydı. Ardından ikinci dönem gelince arkadaşlarım yaptı, ben neden yapamayayım dedim. Ha, hocalarımın yardımıyla falan sekiz yanlışa kadar ulaştırdım. Eve gidince konu tekrar yapıyordum. Fasiküllerimin üstünde fazla çalışıyordum. Aa, anlamadığım konuları öğretmenlerime soruyordum. Ablam da yardım ediyordu. Ben sınava girdik, hiç heyecanlanmadım. Birinci dönem tecrübesiz, birinci dönem tecrübesizlik vardı, ikinci dönem yoktu. Daha iyi yaptım ve başarımı da kazandım. Bu kadar. Eri. Güzel geldi. Yaptım. Gözlerim vardı.
Zaten de birinci dönem çalışmadım. Evet. Ben, ben de ikinci dönem çalışmadım. Çocuklar hoş geldiniz. Erken değil mi çorbaları koydunuz oğlum?
Ben bir dakika var.
Öyle mi? Evet arkadaşlar hoş geldiniz. Tebrik ediyoruz. Bizim altın kızlar burada mı? Fatih Hoca.
Burada efendim Atatürk.
He? İyi hadi.
Buradalar.
Bakalım. Buyurun arkadaşlar buyurun. Şey ya gündüz bir şey olmaz arkadaşlar. Şey yapın oturun. Yemek yedik paramız çökünce biriniz geçersiniz.